فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. آمين. اللهم زينا بزينة حتمات القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة حتمات القرآن. آمين. وشرفنا بشرافة حتمات القرآن. آمين. وألبسنا بخلعة حتمات القرآن. آمين. وأدخلنا الجنة بشفاعة حتمات القرآن. آمين. وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. آمين. خاصة إلى هداية أمة محمد وأولاد أمة محمد. خاصة إلى سلامة أمة محمد وأولاد أمة محمد. خاصة إلى قهر أعداء أمة محمد وأولاد أمة محمد. خاصة إلى نجاة أمة محمد وأولاد أمة محمد. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Senin rıza-i şerifin için buraya toplandık. Senin rıza-i şerifin için bu cemaat-i Müslümin ve Müslümat. Amin, amin, Taha ve Yasin diyor. Yapmış olduğumuz bu nidalarımızı sana el açıp amin diyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğu, okunan bu ahirete irtihal eden Abdullah dayının ruhu için okunan hatamat-ı hatm-ı şeriflerden ve Yasin-i Şerif hatimlerinden, İhlas hatimlerinden, kelime-i tevhid hatimlerinden hasıl olan sevabı, başta ilk Peygamberimiz Safiyullah Adem Aleyhisselam, son Peygamber Muhammed Mustafa ra salavat, cümlesinin ruhlarının makamını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ikisi arasında geçen, gelip ahirete irtihal eden bütün peygamberlerin ruhlarının makamına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Peygamberimizin âlinin, eshabinin ruhlarının makamına, sahabelerin, eshab-ı ikramların ruhlarının makamına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Şu anda Adem Aleyhisselam'dan şu ana kadar ahirete irtihal eden ne kadar Müslüman kardeşlerimiz varsa onların ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Hatmi Şeriflerden ve Yasin-i Şeriflerden, Mülk Sure-i Şeriflerden ne kadar Kur'an okunduysa onlardan hasıl olan sevabı bu toprakları bizlere kanları ve canlarıyla feda eden ve ahirete irtihal eden şehit ve şühedalarımızın ruhlarını makamına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ne kadar Kur'an-ı Kerim hatmi, Yasin-i Şerif hatmi, İhlas hatmi ne varsa, ne okuduysak, Müslüman kardeşlerimiz ne okuduysa onlardan hasıl olan sevabı bu Kur'an-ı Kerim'i bize elden ele, dilden dile, gönülden gönüle şu anda burada okunmamıza sebep olan alim ve ulemalarımızı, gece teheccüd vakitlerinde kalkıp sana dua eden Müslüman kardeşleri için, İslamiyet için sana dua eden zahid ve zühedaların, garip ve kurabaların ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, hasatan hatm-ı şeriflerden okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, hasatan buraya toplanmamıza sebep olan 40 gün önce dünyevi hayatından ahiret alemine göç eden Abdullah dayının ve bu haneden ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pür nur, kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu anda bu davete icabet edip senin rızayı şerifi için gelip amin, amin, Taha ve Yasin diyen cemaat-ı Müslümin ve Müslümatın da ahirete irtihal edenlerinin ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün geçmişlerimizin ruhlarının makamına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün sana la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip de ahirete göçenlerin ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, kimsesiz kalmamış olanların ruhlarının makamına da hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Okumuş olduğumuz hatm-ı şeriflerden ve Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı Kur'an-ı Kerim'inde "Fetekabbelha rabbuha bi kabulin hasenin" ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyleyerek kabula karin eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabe-i Muazzama okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-ı şerifleri Kabe-i Muazzama'da, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat Dağı'nda sana lebbeyk, Allahümme lebbeyk diye şu anda orada dua eden hacılarımızın duasıyla beraber dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i izzetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün merhum ve merhumelerimizin ruhlarının makamına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz duanı, Kur'an-ı Kerimleri, Kadir Gecesi'ndeki olan esrar-ı ilahiyenin yüzü suyu hürmetine, Ramazan-ı Şerif'teki olan esrar-ı ilahiyenin yüzü suyu hürmetine, bayram gecelerindeki olan esrar-ı ilahiyenin yüzü suyu hürmetine, daha ilerimizde yakın bir zamanda kurbanlar kesilecek, senin rıza-i şerifin için ne kadar kurbanlar kesilecek, kanlar akıtılacak. Bunların yüzü suyu hürmetine yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapacak olduğumuz dualarımızı nasip-i müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Dünya üzerinde eziyet gören Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bütün Müslümanların çoluğunu, çocuğunu, aile efratını ve bizlerin de çoluğu, çocuğu, aile efratını zalimlerin zulmünden, şerlilerin şerrinden, nefsin şerrinden muhafaza eyleyerek sana sığındık, sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de bin Esmaül Hüsna, Kur'an-ı Kerim'de 99 Esmaül Hüsna yüzü suyu hürmetine.